Giyimli Kadın Heykeli, Perge Antik Kenti kazılarında ortaya çıkarılmış, İsa'dan sonra 2. yüzyıla tarihlenen heykel mermerden yapılmıştır. Perge Antik Kenti kazılarında ortaya çıkarılmış, İsa'dan sonra 2. yüzyıla tarihlenen mermerden yapılan heykel, iki parça halindeki baş, torso, plintin küçük bir kısmı birleştirilmiştir. Dirsekten itibaren sağ ön kol, sol ön kol, himationun sol omuz üzerinden sarkan ucu, himationun başla omuz arasındaki kısımları, ayakların ön kısımları, burun kırık ve eksiktir. Alında, gözlerde, dudaklarda, çenede, giysi kıvrımlarının çeşitli yerlerinde aşınma vardır. Kulak memelerinde aplikasyon delikleri vardır. Başın üzerinde metal bir parçanın uzantısı yer almaktadır. Heykelin arkası yüzeysel işlenmiştir. Portre özellikleri gösteren mermerden baş, kireç taşından gövdeye oturtulmuştur. Dalgalı saçlar iki yandan arkaya doğru taranmış, kulakların arkasından omuzlara uzanan bukleler vardır. Kaşlar ince, gözler iri, açık, dudaklar küçüktür. Kulak memelerinde delik vardır. Helenistik döneme tarihlenen bir tanrıça heykelinin torsosuna Roma portre başı oturtularak heykelin bir rahibenin portre heykeline dönüştürüldüğü düşünülmektedir. Kadın heykeli, Perge Antik Kenti kazılarında ortaya çıkarılmış, Roma dönemine tarihlenen heykel mermerden yapılmıştır. Portre özellikleri gösteren mermerden baş, kireç taşından gövdeye oturtulmuştur. Dalgalı saçlar iki yandan arkaya doğru taranmış, kulakların arkasından omuzlara uzanan bukleler vardır. Kaşlar ince, gözler iri açık, dudaklar küçüktür. Kulak memelerinde delik vardır. Helenistik döneme tarihlenen bir tanrıça heykelinin torsosuna Roma portre başı oturtularak heykelin bir rahibenin portre heykeline dönüştürüldüğü düşünülmektedir.